Benim ne demek istedi sana?
Muhammed'e G S'li kalem tıraş.
He?
G S'li kalem tıraş.
Bakarız.
Ben de şunu beğendim.
Tamam olur.
Ona da indirim veririz değil mi? Ben sıra sıra size tek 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 söyleyeyim, siz var yok der.
Bu biraz yirmi yedi liraymış. Bak çok hoşuma gitti.
Tamam. Ona kırtasiye alışverişine geldiğimizde o, o bakar Ver.
Ha, ona...
Sadece bir orada bir yirmi yaprak demiş ya.
Yiyeceğim ben bunu.
yirmi yaprak evde yarım defter var.
Şöyle istiyorum bak şöyle.
Tamam bebeğim, bakarız.
Dediği gibi aldım. Çok az kalmış onlardan.
Ya al.
O pergel, pergel, pergel yanında var ya o.
Şikayetçi oldunuz mu?
Ha, iyi.
Bir fiş gönderdin, yarısı yok. Nasıl oluyor?
Bir bak.
yirmi beş.
Bir tane bundan vereceğim.
Geçen sene.
Öğrensin hani tutmayı kalemi. Onlar şunlardan değil, bu farklı kalem. Kırmızı kalem.
Kalem tıraş şuradan ben bakacağım şuna.
Hazır kitapları vereyim mi?
Orada yazan nereden aldıysan?
Hazır mı? Adel benim mi değil?
Önce marka bilinirli e, ürünleri almaları gerekiyor. Piyasada duyulmamış ürünlerden tercih etmemeleri gerek, gerekiyor. E, sezon açıldı, hareketli bir sezon var. Ucuz ürün diye e, merdiven altı ürünler ya da test edilmemiş ürünlerden almamalarını tavsiye ediyoruz. E, bizim mağazamızda hepsi kaliteli ve e, dünyaca bilinirli belli olan ürünler satılıyor, markalar satılıyor. Vatandaşları da hem fiyat konusunda hem marka konusunda uyarıyoruz. Çünkü sağlığa zararlı, ucuz ürünü alacağız diye çocuğun sağlığına zarar verecek ya da cildini tahriş edecek ürünler olmaması gerek. Ee, çocukların ellerinde boya izi bırakabiliyor, vücudunda kızarıklık oluşabiliyor, sivilce çıkartabiliyor, e, gözleri kızarabiliyor. Haliyle elleriyle oynadıkları için sonuçta gözlerini ovaladıklarında gözlerine zarar verebiliyor. Ee, çok nedenlerden yan etkileri olabiliyor ürünlerde. Bu ürünler. E, vatandaşlar ürünü alırken ambalajların üzerinde C E belgesi, T S E belgesi e, genelde oluyor. Onlara dikkat etsinler. E, incelediklerinde zaten ürünlere bakın C E belgesi var, T S E belgesi var. E, yerli üretim olduğuna dair ya da yurt dışından geldiğine dair e, ikazları var. Onlara bakabilirler. E, bandrollerinde özellikle barkodları kontrol etsinler. Sahte barkodlu ürünler olabiliyor.
Onlara baksınlar. E, ambalajı incelesinler genel olarak.
Tırnak için yapıştırıcı.
Dur dur dur. Dur. Ne varsa düşüreceğim, ben alırım bir tane. Bırak. Dur da renk değişti.
Tamam.
Kıymetini bil.
Tamam işte şeyi şunu ruhlasam gece.
Yengen.
Küçük bir poşet alayım bunlar için. Kalemler dökülmesin. Ekstra bir poşet yapalım.
Ece dışarıdayım ben.
Şeref Bey şu ikinci liste.
Bakayım geliyorum.
Onlar benim de hesap.
Yok, hayır.
Abla gel.
İçinde